En son iki bin yirmi dört Mayıs ayında tüzük tadili gerçekleştiren Beşiktaş'ta gündem yeniden tüzük tadili. Serdal Adalı yönetiminin hazırladığı tüzük bazı riskleri barındırıyor. Eski yöneticilerden Ertunç Soğancıoğlu, Serdal Adalı yönetiminin tüzük hamlelerini iyi niyetli ama uygulanması tehlikeli buldu. Soğancıoğlu'na göre çözüm, süreyi kısaltmak veya tüm borcu yöneticiye yüklemek değil. Harcama yapılmadan önce divan denetimi getirmek. Sorumluluğu sadece yönetimlerin kontrol edebileceği alanlarla sınırlandırmak daha makul. İki yılda bir seçimin etkisi her iki yılda bir seçim kulübü sürekli seçim havasında tutabilir. Bu durum, yönetimlerin uzun vadeli projeler yerine günü kurtaracak, popülist ve maliyeti yüksek hamlelere, transfer ve benzeri yönelmesine neden olabilir. Yeni gelen bir yönetim, önceki dönemin mali ve idari yüklerini temizlemesi zaten bir beş yıl sürüyor. İki yıl icraat yapmak adına çok kısa bir süre. Sergen Y A L Ç I N L A Tezat Sergen Yalçın'ın bize iki ila üç transfer dönemi, bir beş yıl, lazım dediği ortamda, Adalı yönetiminin görev süresini iki yıla çekmesi yeni bir krize neden olacak. Yönetimin görev süresi biteceği sportif devamlılık sekteye uğrayacak. Borçtan sorumluluk ilkesi Türkiye'deki ekonomik gerçeklerle, yüksek faiz ve kur dalgalanması, ters düşebilir. Önceki dönemden kalan yirmi iki nokta beş milyar T L'nin faiz ve kur farkı nedeniyle yirmi beş ya da yirmi altı milyar T L olması durumunda yeni yönetimin kendi dışında oluşan borçtan sorumlu tutulması adaletsizlik yaratacak. Bu kadar ağır ve kontrol edilemez mali yüklerin altına girecek nitelikli yönetici bulmak zor olabilir. Türkiye ekonomisi gerçeği, yeni tüzükte futbol bütçesinin ve bonservis limitlerinin divan kurulu onayından geçmesi. Yönetimlerin sadece kendi dönemlerinde yaptıkları, faiz ve kur farkından arındırılmış, hususi ve yanlış harcamalardan sorumlu tutulması. Gelirlerin ve giderlerin muhasebeleşmesinde daha teknik bir denetim modeline geçilmesi çok daha makul görünüyor.